Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Sonic dünyasını oynuyoruz. Merhaba Elisa. Bir dakika. Burada yüzükler var.
Ya abi!
Bir dakika dur. Paylaştıracağım bunları.
Bu galiba Sonic'in yüzükleri.
Evet.
Ben de bir tane yüzük aldım.
Bana ver. Ah. Bana verir misin o yüzüğü? Bir şey yapacağım.
Gel.
Tarif kitabında bir şey çıktı. Hadi at.
Attım.
Şimdi şuradan odun kazalım. Ben niye bu kadar açım? Çalma. Şimdi.
Bir tanesini bile çalamadım.
Bak bu neden yapıyorum? Ha, yüzükten yapıyorum. İyi. İyi. Tamam. Aa, Elisa dur, kırma. Elisa bir şey var.
Neden bu?
Elisa'cığım lütfen bir daha kırma. Elisa.
Ne?
Bak ne yaptım.
Koysana ana.
Bundan ne yap? Aha. Çok güzel şeyler yapılıyor ama eşyamız yok. Hadi eşya bulalım.
Çek.
Çiçekten bir şeyler yapılmıyor. Elisa'cığım bu- burada senin kitabın var. Kitabını al. Aha.
Arkadaşlar benim burada en sevdiğim karakter ne biliyor musunuz?
Arkadaşlar seni bence duymadı. Çünkü benden çok uzakta.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter ne biliyor musunuz?
Bence bilmiyorlar.
Amy.
Benimkisi de Shadow.
Shadow mu?
Evet.
Ama Shadow, Shadow yalnız izlediğimde ondan, onları Shadow aslında savaşıyor Sonic'lerle.
Sonic'leri savaşmıyor. Onlar arkadaş.
Ama arkadaşlarını izlemedim. Sen neredesin?
<laughs> Bir daha tırmanıyorum.
Ya neredesin?
Koyun. Koyun. Yemek. Yün. Yatak.
Bana yatak yap.
Yok ya, ben zaten kendime yapacaktım bir tane koyun. Bir tane yünden. Ben şu an gerçekten dağdayım.
Bu da adamısın.
Evet, o dağdayım.
Çıkıyorum ben de.
Senin ismini görüyorum. İsmimi görüyor musun?
Minnacık gözüküyor.
Ben daha da yukarı çıkıyorum. Yukarıda bir şey var sanırım. Niye bur- burası bu kadar mavi? Sonic diyarı burası.
Ben de şunlardan bir tane on tane çiçek toplayayım.
Ben birkaç tane alıyorum ben. Belki bir şey olur. Ne bileyim.
İki,
Ding ding ding.
üç,
Ding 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 ding.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Güzel. Aha. Mantar biyomu. Bir dakika. Pap Papatiler var burada. Papati papati.
Abi sen burada mısın?
Ben şu an aşağı iniyorum.
Ben şu anda çiçekler diyarına geldim.
Aha burası koyun diyarı. Her yerde koyunlar.
Ben çiçek diyarına geldim. <laughs> Bak.
Tamam. Kaçma. Papati papati. İki tane yönüm var. Dört tane daha alırsam. Koyun.
Abim sen neredesin?
Koyun.
Koyun gördüm. Saldırı. İki koyun.
Ben şu an yatak yapabilirim.
Bir. İki.
Aşağı düşüp öldü. Ay, öleceğim ben.
Lan gülünden lan gülünden samsak yemeyecek.
Sus.
Koyun diyarına geldim ben de. Yün
Yemek.
Benim bir tane açlığım var.
Bana yemek lazım. Ben çok açım. Yarım kalbim var.
Pembe ne? E, pembe yünlü koyun. Hadi öldürelim.
Pembe yünlü koyun mu?
Evet bak.
O çok nadir.
Neden?
Çünkü çok az çıkıyor ama istese öldürebilirsin. Pembe yünü ne olur.
Ne var?
Domuz. Bana yemek ver. Ben çok açım. Bana yemek ver. Bana yemeğini ver. Bana etini ver.
Aa bana, bana et de verdi bir tane.
Verir. Üç et. Güzel.
Bir tane daha var.
Oh be.
Hem de siyah.
Tavuk.
Siyah yünlü.
Davuk.
Siyah yünümüz de var.
Elisa'cığım acaba biz ne zaman ev, eve başlayacağız?
Bilmem.
Yani artık başlayalım diyorum.
Abim hadi. Neredesin?
Ben nerede bilmiyorum. Ben oradan aşağı indim. Koyunları öldürmene gerek yok. Tüm yünlerimiz var Elisa. Tamam o. Neyse. Öldürsen öldür. Vallahi şu an gece oluyor. Yatak falan da yapamayacağım. Benim tekrar yukarıya dönmem lazım. Acilen.
Eşyalarımız ne oldu?
Eşyalarımız bizde.
Hayır, crafting table'ımız hani. O.
Onlar, onlar bizim doğduğumuz yerde hala. Onları ben almadım. Alma, alma gereği duymadım.
Neredesin?
Da, da daha doğru tırmanıyorum şu an. İsmimi görürsün. Ben bayağı bir uzaklaştım dağın tepesinden. Ay. Yapamadım. Atlayamadım. Dem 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 dem. Dim. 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 Atlayamadım. Kimse bir şey görmüyor.
İçinde misin dağının?
He he içindeyim kesin. Sence nerede olabilirim?
Evet, içinde. İçinde.
Ya saçmalama. Ben oraya hiç girmedim. Ben dağın içine hiç girmedim bir kere.
Papatya.
Kız gerçek adı papatya be.
Papatya. İsmini gördüm. Gördüm ismini.
Atladım. Çık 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 çık.
Buradayım bak.
Aferin. Eşyalarını alıyorum. Ben de. Kaç.
Aa!
Sabah. Olduğum yerde kaldım. Sabah oldu. Yüzük, yüzük var. on altı adet top, toprağım var. Toprak toprak.
Maden buldum.
Hmm, orasını ben de buldum. Tabii ismini göremiyorum. Hala. Şurada yüzük vardı. Yüzük. Yüzükler çok güzel.
Benim yüzüğümü mü aldın sen?
Hayır. Hayır. Sen, ha, e, senin eşyalarını aldım tabii ki de. Yoksa yok olacaktılar. Sen niye toprak topladın acaba?
Toprak toplamadım ki.
Niye o zaman elimde, niye o zaman bana toprak geldi acaba?
Belki de bir şey olmuştu.
Ya kız şaka yapıyorum ya. Creeper patladı.
Bir de belki de bir şey olmuştur. Bir dakika, bende toprak var ya zaten, toprak.
Bende bir tane fidan var.
Boşuna bende de var. Ben hala dağın tepesine çıkmakla uğraşıyorum. Dağın tepesine... Sen benim ismimi görüyor musun?
Görmüyorum.
Ben seninkini görüyor musun?
Aa, Sonic kalk. Yüzük.
Dur, o- neredesin? Hala sen o dağın tepesinde misin?
Papatyalar var ya buralar.
Sen dağın tepesinde misin onu söyle. Ben dağın tepesine çıkıyorum şu an.
Ben buradaki dağdayım.
Oradaki dağ neresi?
Sen buraya çıkıyorsun değil mi?
Bilmiyorum nereye çıktım. Şu an öylesine çıkıyorum. Ya bit artık.
Sen orada mısın?
Evet. Çıktım.
Dur sana geliyorum.
Eski dağ, dağa çıktım.
Dur geliyorum abim.
Papat. Aa, gördüm seni, gördüm gördüm gördüm.
Buradayım. Papatyalar bak.
Gördüm.
Bende beş tane Sonic'in yüzüğü var.
Ver ver ver, ver acil.
Neredesin?
Biz buraya ev, ev yapacağız, tamam mı?
Ah.
Şimdi Elisa sen e, eşyalarımızı koy. Crafting table falan. Onları koy.
Ya benim eşyalarımı ver.
Sen de eşyalarım, sen o eşyaları koy, o zaman vereceğim. Crafting table falan aldın yani.
Anlamadım.
Aferin. Bir daha yapıyoruz.
Ben aldım aldım yerine ben almıştım. Sana gelmiş.
Yüzük nasıl yapılıyor? He.
Dokuz tane. Bizde kaç tane var?
Sıfır tane.
Ya ben sana verdim ya beş tane.
Ha doğru. on iki tane.
Yani ona yeter.
Neye? Her şey yapmaya. Şunu yeter.
Evet.
Bunlardan ne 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 yap- ne yapabiliyorduk? Onu bakayım. Ha, bunu böyle bir şey yapabiliyoruz. Onun haricinde bir işe yaramıyor. Neyse hadi gel.
Çok iyi oldu ya. Çok güzel. Bana versene.
Veremem.
Ya ver.
Eşyaları veriyorum sana.
Ya toprak benim değil.
Abim benim toprak değil.
Elisa alsana.
Ya toprak benim değil.
Ya yanlışlıkla atıyorum. Son şansın.
Pembe yünüm.
Ee, al. on tane şeyin. on tane bundan vardı. Bir tane bundan vardı.
Benim yünüm nerede?
Abi de dur şeyin.
Ya pembe yünüm.
Fidanım vardı. Ya yatak yapacağım.
Pembe yünüm. Ya pembe yünümü ver.
Tamam dur bir dakika.
Siyah yünü de var. İki beyaz yünümü de var.
Bir dakika dur. Bir dakika şunları. Bir de tam. Şunları şöyle yap. Sen papatya niye toplamıyorsun?
Papatya.
Toplasana.
Papatya.
Tamam. Buradan biraz daha odun alalım.
Papatya. Papatya. Papatya.
Elisa çık. Elisa kıramıyorum.
Aa, sen beni hiç...
Başla. Tamam. Şimdi buradan yatak yapalım. Elisa'cığım yataklarımız hazır. Açık gri yatak. Şimdi papatya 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 sen nereye gidiyorsun? Hey, nereye gidiyorsun? Neredesin? Uhu. Where are you, where are you? Ne yapıyorsun? Alo. Alo.
Sen beni çok üzdün.
Elisa'cığım hadi yukarıya çıkalım.
Nasıl çıkacağız? Burada kaldık.
Buradan çıkacağız. Ben sana toprak verirken alsaydım ben topraklarla yukarı çıkacağım.
Ya!
Sen de toprak kır.
Ya! Küstüm sana ya.
Yap. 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 Mağara. Mağara adamı. Ay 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 ay.
İskelet. Yarım kalbim var.
Oh, iyi olmuş canım.
Yemek. Yemek. Domuz eti. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ama, ama zehirlenmek de istemiyorum ki ya. Hı. Ee, aha. Dikit var. Dikit. Benim eşyam çok önemli. Ölmemem lazım. Dikit. Aferin bana. Sivri damla taşım var. Bana yemek lazım. Öldüm.
Çok güzel bir çiçek aldım.
Öldüm öldüm. Eşyalarım gitti. O da neredeydi? Buradaki eşyaları da alıyorum.
Neden?
Sence?
Ortak kullanılır.
Alakası yok. Evden uzaklaştığımızda kullanırız. Şuradaki dağın, şuradaki dağın oradaydım.
Patatesiko.
Elisa çabuk eşyalarımı alabiliyorsan al.
Alamıyorum çünkü bak. Bana.
Sen neredesin?
Dağdayım ama toprak kazmam gerek.
E, burası hala aydınlık. Hayır. Hayır. Beni vuramazsın. Hayır. Hayır. Beni vuramazsın. Hayır.
Bir tane çok güzel. Öldüm. Öldüm. Eşyalarımı al. Öldüm.
Alamam. Ben kendi eşyalarımı almaya gidiyorum şu an.
Öldüm. Eşyalarımı al.
Bana vurma.
Aldım mı eşyalarımı?
Alamadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Ev yapamadık. Eşyalarımız gitti. Hepsi senin yüzünden. Bay bay.
Benim yüzümden değil.